Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Hira Ankara'ya geldi ve ona hiç gitmediği Anıtkabir'e götüreceğiz. Ama haberi yok. Çok istiyor oraya gitmek. Şimdi ben Hira'yı çağırıp parka gideceğimizi söyleyeceğim. Hira!
Efendim?
Gelir misin?
Tamam.
Hızlı. Hira, parka gidiyoruz. Hazırlan.
Tamam.
Hadi.
Tamam, ben hazırlanıp geliyorum.
Hazırlanıp gelelim. Arkadaşlar inandı.
Hadi bakalım, sürpriz.
Ben Hira'yı hazırladım, geliyorum.
Tamam. Hira.
Efendim?
Merak ediyor musun?
Merak ediyorum.
Değil mi?
Evet. Bu yol neden bu kadar uzun? Yani park neden bu kadar uzak mıydı?
Evet, bu uzaktaki bir park. Luna Park gibi bir yer. Güzel bir yer.
Tamam.
Beğeneceksin.
Metehan'la Begüm ablam neden Atatürk tişörtü giydi?
Onlar ikisi takım olmak istemiş. Metehan bunu görünce çok giymek istedi değil mi Begüm? Sonra Begüm de dedi ki ben de Metehan'la aynı olayım.
Evet anne. Ben de Mete'yi kırmayayım dedim.
Beraber giydiler.
Onun için.
Ya.
Tamam, sorun yok.
Heh. Şimdi Ankara'yı bir turlayalım değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım. Metehan. Gezmeye gidiyoruz değil mi? Parka gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Yolumuz da uzun değil mi Metehan? Hava güzel mi bugün peki? Ankara'da hava nasıl? Söyle bakalım arkadaşlarına, hava nasıl?
Çok, çok güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Mete, bugün sen de bir yakışıklı olmuşsun. Bir bakayım ya, bir arkadaşlarına göster kendini. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Son durağa varınca tekrar videoya başlayacağız arkadaşlar. Şu yoğun trafikte arabadan indik. Yürüyerek gidiyoruz. Hep beraber. Hira.
Efendim?
Hala gelemedik ya.
Evet, bu ne kadar uzun bir parkmış ya.
Evet, bu park birazcık uzak bir park. Bakalım.
Metehan da benden daha güzel oldu.
Aa, Metehan bak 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 ne çekiyorlarmış. Size bir röportaj yapalım. Hadi gelin bakalım. Vay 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 vay, şu trafiğe bakar mısınız? Gelin bakalım çocuklar. Hira.
Oradan askerler geçti, gördünüz mü?
Nerede? Biz görmedik, öyle bir şey yok. Nerede? Ne askeri?
Benim gözüm öyle çarptı.
Burada ne olacak? Askeri ne arayacak burada? Ha? Hira.
Bilmiyorum.
He? Hadi hızlı bir git bakalım.
Bilmiyorum ama tamam, evet, çok merak ediyorum.
Merak ediyor musun? Değil mi? Böyle gizemli yol oldukça daha çok merak ediyorsun değil mi?
Bence parkta, evet, bence parkta kayacak yer bile yoktur.
Evet, bu kalabalıkla değil mi olmayabilir.
Evet.
Hadi bakalım, bir bakalım.
Bir de hafta sonu olduğu için.
Değil mi?
Evet.
Evet, insanlar bak bu parka akın ediyor. Dolu dolu.
Aa, Asker.
Ne oldu? Hani asker?
Görüyor musun?
Hayır, nerede asker ya? Ben öyle bir şey görmüyorum Hira ya. Sen rüya mı görüyorsun sıcaktan acaba?
Yok. Ben orada asker gördüm.
Hani ben asker görmedim. Askerin ne işi var bu parkta?
Hatta beyaz asker.
Hira, askerin ne işi var bu parkta? Bak Begüm'le Metehan gitti. Biz seninle kaldık.
Evet.
Hadi bakalım.
Benim gözüme öyle çarptı bence.
Hı?
Benim gözüme öyle çarptı.
Yok yok, asker falan yok kız. Askerin ne işi var parkta? Hı? Bilmiyor musun? Hadi bakalım. Gel bakalım. Yolumuz da ne kadar uzun. Arabadan indik ama. İnmese miydik arabadan?
Orada bir şey görünüyor ama.
Ne görünüyor? Ne görünüyor Hira? Ne gördün? Hira ne görüyorsun ya? Şaka yapıyorsun.
Şurada.
Korkutma beni. Ne orası ne? Ne orası?
Burası bir şeye benziyor ama.
Ne? Nereye benziyor?
Neyse bir şey olmaz.
Hadi gidelim. Hadi gidelim bakalım.
Ben bunu biraz istediğim yer zannettim ya.
Hadi gidelim Begüm. Ne öyle oturuyorsun? <laughs> Dinleniyor musunuz? Hadi bakalım. Aa, çok harika bir şeye denk geldik.
Ne?
Hira burası neresi biliyor musun?
Bakabilir miyim?
Neresi burası?
Ben de.
Hira neresi burası? Bir dur.
Nöbet değişimi. Aa, nöbet değişimi oluyor.
Koşun.
Anne nöbet değişimi.
Aa, harika bir zamana denk geldik. <laughs> Evet. Hira'nın mutluluğu, sevinci. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl koşuyor. Çok mutlu oldu. Çok istiyordu buraya gelmeyi. Aa, tam nöbet değişimine denk geldik. Şansımız çok iyi. Ben de koşuyorum ama yetişebilecek miyim acaba? <laughs> Hira şok oldu. Hira şaşkınlıkla izliyor. Hira'nın gerçekten en çok istediği şeydi Anıtkabir'e gelmek. Abisi Umut'un da en büyük hayallerinden biri. İnşallah onu da getireceğiz. <coughs> Hira koşuyor. Metehan arkasında. Bakalım ben de gideyim de bir çekeyim. Arkadaşlar göstereyim size. Canlı canlı bakın. Askerler gidiyor. Ah. Hira koştu, yukarıya çıktı bile. <coughs> Metehan koş. Ablaların yanına. Şöyle göstereyim ben.
Selam. Dön. Dikkat. Erol Oğlum Nöbetimi vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım.
Metehan bu tarafa gel.
Furkan Gaziantep. Nöbeti vukuatı olarak teslim alıyorum komutanım. Enes Savaş'ın İzmir. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Enes Batur İzmir. Nöbeti vukuatı olarak teslim alıyorum komutanım. Fer. Omza. Esas duruş. Koç sonuna. Marş. Kat. Adım. Sola. Dön. Bir adım ileri. Marş. Sola. Dön. Fön. Omza.
Çok güzel.
İstikamet uzaya. Uygun adım. Marş. Sağ çarp marş. Bir. Marş. Tüfek. Omza. Normal adım. Marş. Esas duruş. Üç adım ileri. Marş. Sağa. Sola. Dön. Tüfek. Omza. Uygun adım. Marş.
Bak gittiler. Gel. Bak gidiyor yerine. Bak yerine gidiyor Metehan. Gördün mü?
Gel. Adım.
Gel anne teyzenlerin yanına gidelim. Hadi gel geçelim. Hira gel. Hira'nın şaşkınlığı yüzlerinden okunuyor.
İlk defa geldiğim için çok mutluyum.
Nasıldı Hira?
Ben de.
Hiç bekliyor muydun peki buraya geleceğimizi? Ha?
Hiç beklemiyordum.
Hiç tahmin etmedin mi?
Tahmin hiç etmedim. Başka bir yere gideriz sanmıştım.
Değil mi? Hayır, bir de tam nöbet değişimine denk gelmek. Sendeki bu şans gerçekten çok güzeldi. Çok harika bir şey değil mi?
Asker gördüğümü de söylemiştim zaten.
Evet söylemiştim, ben de gördüm ama sen işte tahmin etme diye, bilme diye ben görmedim görmedim dedim. Bak burası Hira Aslanlı Yol. Bak burası çok güzel bir yer. Sen asıl bak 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 kaçtı bile aslanları gördü. Aslanlara çıkmak yasak Metehan. Metehan, aslanlara çıkmak yasak oğluşum. Hadi gelin şurada bir resminizi alayım ben sizin.
Gelme tamam.
Evet Hira, Anıtkabir gezimizi tamamladık.
Evet. Ben buraya
Müzeye giremedik arkadaşlar. Müzede çok fazla kuyruk, çok fazla sıra vardı.
sıra vardı. Evet.
Girmedik.
O yüzden de yani üzüldüm biraz.
Evet, ama atamızın mezarını gördük.
Evet, o daha iyiydi.
Çok güzeldi. Fatiha'nı da okudun mu Hira?
Okudum.
Çok duygulandık değil mi?
Hı hı.
Çok harika bir yerde. Herkesin gelip görmesi gerekecek bir yer değil mi?
Evet, yani Ankara'daysanız gelebilecek bir yer.
Kesinlikle değil mi?
Evet.
Duyguların
Yani atamız keşke ölmeseydi bu kadar.
değil mi?
Hı hı.
Asker mi geliyor? Asker. Dalga geçiyor bir gün bizimle. Evet.
Arkadaşlar bu arada daha yeni asker arabası geçti tam karşımızdan. Askerlere de buradan selam gönderiyoruz.
Evet. Hadi görüşürüz deyin arkadaşlara. Anıtkabir gezimizi yaptık. Görüşürüz deyin.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şöyle tekrar göstereyim. Biz çıkışa geldik. Gidiyoruz.